Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda Dream Stickman 6 çekiyoruz. Öbür bölümde 5'te demiştik. Galiba bizim suda şu ölmüş sarmaşık yılan kuş yuvası var, suda kurbağaya benziyor. Bir de fark ettim ki suda bir şey daha var ama o ne bilmiyoruz. Şimdi oyunumuza geçiş yapıyoruz. Ha, daha ne dediğimiz şey buymuş ama ne işe yarıyor bilmiyoruz. Kağıt da tam üstündeymiş. Bu ne lan?
Howdy.
Yardım edin. Yardım.
Akşamdan beri
Oha, dil atıyor. Merhaba, merhaba. Dil atıyor köpek ya. Yılan. Gelme, gelme. Merhaba. Hey. Diyor ki tamir edecek, tekrardan yeşil toprak olacak, düzelecek diyor. Ha, makine bunun için yarıyormuş. Hey, gelme. Bu? Kesin bir yerde yuva var ya. Saldırma. Kaç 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 kaç. Aa, kuş yuvası burada. Şöyle profil yapalım. Tamam, çıktı. Bak, dilini uzatıyor ya, çok kötü oluyor ya. Aa, saldırıyorlar. Oğlum ağaçlar bile bozulmuş ya. Kesin hepsi sarmaşığın yüzünden. Doğaya karıştı, bozuldu. Arkadaşlar hep sana... Aa, burada kalp varmış. Kalp oldu. Ama öbür bölümde 5. de bulamamıştık ya. Galiba bizim oyun bug'a girdi. Baksana, dünya bunu verdi. Şöyle yapalım. Aa, buradan mı yarıyormuş lan? Hey, kayıyoruz. Hocam saldırma. Bunlar kurbağalar donuyor. Yılanlar donuyor. Aa, dondular. <laughs> Ne oldu kurbağa? Sen bana çok dil açıyordun. Ne oldu lan? İşte öyle donarsın. Şuralara falan gidiyor. Lan yağmur yağdırdık ya, karıştırdık ya. Aa. Gel be, gel. Dondururum. Sen kalsın.
Bunun içinde ne var? Anam bebek timsah be yazık. Lan bunlar çözülüyor mu? Çözülüyormuş ya lan. Ben de sınırsız zannettim. Hocam siz bana bağırmayın hocam. Git hocam. Oğlum ne yapacağız? O da bir şey deviriyor. Orada bir şey var. Yapboz. Yapbozumuzu alalım. Yapbozumuzu isteriz. Tam da ağzındayım sana. Şöyle yaparım. O da kurbağa vardı. Ya şöyle kocaman yapak ya. Aa ya. Selamun aleyküm. Seni de kurtardık. Bir tane daha vardı hatta. Neredeydi lan o? Lan gel atacağım. Çok masum bu. Boş ver ya. Biz devam edelim şöyle. Ha öyle yapmamıza gerek yok. Hocam seni dondursa. İyi biz şöyle gidelim. Lan! Köpek. Aa! Ya şöyle yapak ama. Kurbağalar çok iyi ya. Şöyle yapalım bir de. Aa orada bir tane daha var. Onu da alalım. Gidelim gidelim. Seni de kurtaracağız minik dostum. Gel bakalım. Seni de kurtardık. Vay. Di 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 di. De. Onun olduğu yere nasıl gideceğiz? Yol var galiba şurada.
Bir tane yol açacağız bekle.
Arkadaşlar şu mor sıvının oraya gitsek ne olur? Lan yine kurbağa ya. Abi kurbağalar çok sıkıntı. Aa ağaç var. Kesin burada bir şey var. Birazcık sesini kısık ya.
Bana göre ben saatin yanına gidiyorum.
Ben burada kısayım şöyle.
Burası kaçsana.
Yağmur.
Yemeyeceğim.
Vay. Oha fare var. Lan bunlar ne?
Üç tane varmış elinde akü de.
Kaç tane şeyse ona göre alacağım. Hepsi değil diyor.
Gel lan gel.
Onu ölçecek bakacak şimdi kaç tanesi ölü, kaç tanesi sağlam.
Bilmiyorum.
Öldü.
Veremem yok.
Ben hesaplıyorum 504 milyon lira yol parası tutuyor zaten Kezban.
İki kez oluyor. Gel buraya gel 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 gel.
Ben şu anda veremem Cemal. Elimde zaten bozulu nakit var.
Aha öldü.
Olsa zaten
Katmer hayvan. Ağaç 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 ağaç. Ağaçları bunlar. Oha ne yaptım lan? Nasıl oradan? Ah! <laughs> Hiç beklemedik bir şey oldu. Geç şuradan. Lan yine mi sen ya? İki kez o. Ha, öldü. Bunları.
Öldü.
Ha, morun üstünde olanlar kötü. Sen büyümemişsin hocam. Seni de büyütecek. Gel lan. Geri zekalı. Şunu da koy, şunu da koy. Ne olmadı? Gel. Gel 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 gel. Orada bir şey daha vardı ama gidip bakalım. Bir şey yok. Kandırıldım. <laughs> Gidelim şuraya. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir de yağmur yapalım ya.
öbür tutuyorsun. Ne oluyor tutuyorsun?
Şöyle, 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 şöyle.
Sen bunu götürdüklerin biz parayı gidip de para aldın mı?
Buraya da yapalım.
Yok.
Hadi gidelim. Allah. Şöyle yapalım. Yoksa gidelim mi? Aha sonunda kardan. Kocaman öz kurbağa geldi. Bunu ne yapacağım ben? Hı. Ne oluyor? Hı. Onu ne yapacağım? Bir atıyor. Ama bunlar bunu atıyor. Ne oluyor diyor. Aa dondurdum.
İyi anam diyor.
Ha, onlar dilini buraya yapıştıracak. Yapıştır dostum, yapıştır. Lan olmadı. Lan çok pis bunlar ya. Nasıl geçeceğiz? Canım gidiyor.
Geceler başkaları bunlar. Onlara
Hadi çabuk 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 çabuk. Aha. Kim yapacak lan? Kim yapacak? Aha. Aa, kağıt da düştü. Bunlar buraya vuracağız. Kağıt düşecek, biz alacağız. Allah, ikisi kaldı tek, ikisi kaldı. Şimdi hocam dinle. Aha.
Güzel.
Bu da dondu. Canım gitti, canım gitti. Ehe. Burayı, burayı, burayı. Hadi sık sık sık. Ya. Yay. Çok iyiydi, çok başarılıydı diyor. Hey.
Atayım mı?
Bu kağıdımızı da bulduk. De.
Atmasaydılar.
Ha, iki tane bundan, bir kart, bir de yapboz bulmuş burada.
Camları niye yalamış?
Oğlum sadece bir tane yapboz kalmış ya.
Evet.
Tamam, 7. bölüme geçtik. Ana, burada mor sıvı gibi akan bir şey. Aa, suda devam bu.
Abbas ben telefon oynamıyorsun bize.
Buzun içine girmiş mor sıvı. Burada da bir şeye benzer bir şey var.
Oynamıyorsun sen Berk'ine bakın değil mi?
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı.
Ya büyük video çektim bana.
Alttan abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın ve bay.